İnsanlar birbirlerini hoşgörme kabiliyetini kaybettiler. Halbuki yaratılış itibariyle farklılıklar vardır. Bir de ikincisi, mesela ben hep gösteririm, lütfen bakarsanız bu kulp bana göre soldadır. Sizin bakışınız yerinden sağdadır. Ben solda diye yemin ederim, siz sağda diye yemin edersiniz. Bütün kavgalar buradan çıkar.
Evet.
Yukarıdan bakmayı becerebilen bir insan der ki, yavrularım kavga etmeyin, ikiniz de haklısınız. Aslında bu alemde herkes kendi görüş yönünden baktığı için herkes haklıdır. Bizim problemimiz illa benim baktığım yerden baksın diye istediğimiz için. İkincisi, Hazreti Ali'nin çok önemli bir sözü var. Kusur gören gözlerimi kör ettim ben diyor. Devamlı kusur görmeye odaklı olduğumuz için öfke patlamaları yaşıyoruz. Öfke de tabii insanın bütün gün trafik, e, problemler, iş problemleri gibi aslında onlar için lütuf olan şeyleri çok büyük mesele gibi görüp onlardan dolayı öfkelenip evde gel- gelip evdekilerden hıncını çıkarmasına deniyor genelde.